Evet çocuklar. Şimdi Türkçe kaynak kitap 177 test 4 çözümlerini atıyorum. Gözlü ilk olarak kimin bulunduğu bilinmemekle birlikte 1280'de Armata adında bir İtalyan fizikçi tarafından icat edildiği söylenmektedir. Siz bunun hepsini okuyun. 1. İlk gözlük hangi tarihte icat edilmiştir? Cevap C. 1280. 2. Sabit gözlük sapını kim yapmıştır? Bakıyorum. Sabit gözlük sapını yaptı. Kimden bahsediyor? Scarlett. Edward Scarlett. Bakıyorum 2 D. 3. İlk güneş gözlüklerini kimler kullanmıştır? 3. Bakıyorum. İlk güneş gözlüğü 1430'da Çinliler tarafından kullanıldı. 3. Bursa. Tabii siz okursanız, şimdi ben önce okudum. Şöyle bir göz gezdiriyorum. 4. İlk gözlükler nasılmış? İlk gözlükler görme kusurlarını düzeltmek için değil, ayrıca güneşten de korumuyor. Bakıyorum o zaman sadece yakını gösteren dış bükey mercekten oluşuyormuş. Bakıyorum. Sadece yakını göremeyenler için işe yarıyordu. Şurada da bakıyor. Dış bükey mercekten oluşmaktaydı. Dış bükey mercekten yakını gösteren. Evet. 4A. 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi adlarının yerine kullanılan bir kelime vardır? Şimdi aşağıdaki cümlelerin kişi adlarının yerine, yani zamir çocuklar ya da diğer bir ismiyle adıl. A. Ayşe annesine verdiği sözü tuttu. Burada kişinin yerine ismi var. B. Buse yine isim var. Derslere katılıyor. C. Meral hasta oldu. D. O makinedeki bulaşıkları boşalttı. O. Bakın çocuklar, kişinin yerine o kelimesini kullanmış. O adıl yani zamir. 6. Yukarıdaki dörtlükte senin kelimesi hangi adın yerine kullanılmıştır? Senini buluyorum hemen. Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Neyden bahsediyor burada? Ey göklerin mavi, beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Bayraktan bahsediyor çocuklar. Bayrak, yani buradaki kullandığı kelime bayrağın yerine geçiyor. 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde o kelimesi adın yerine kullanılmıştır? O kitap senin mi? O çiçeği ben aldım. O piknik yapmayı çok seviyor. O masa orada mı kalacak? Şimdi çocuklar bakın, adın yerine kullanılması için bir varlıktan bahsedecek ve biz o varlık olduğunu hissedeceğiz. Ama o varlığın adı yazmayacak. Bakın o kitap, bu sıfat çocuklar. Çünkü ön ad ya da kitabın önünde yer almış. O kitap işaret yoluyla. O çiçek çocuklar. Bakın bu da sıfat ya da ön ad. O masa çocuklar. Bakın sıfat. Ama o ve hatta sonra virgül var. Yanında da bir isim yok. Piknik yapmayı çok seviyor. Bir kişiden bahsediyor. Bu bir adın yerine kullanılmış. 8. Yukarıdaki cümlede adın yerine kullanılan kelime hangi varlığın yerini tutmuştur? Onlar eski olduğu için eve yeni halılar aldık. Onlar. Eski olan neydi? Neyden bahsediyor? Halı.
9. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adın yerine kullanılmış bir kelime vardır? Onun nasihatlerini dinlemelisin. Kitabını evde unutmuş. Birlikte çay içtik. O bisikleti babam aldı. Evet, bu biliyorsunuz ön ad yazayım şimdi. Çünkü bisikletin önünde o şeklinde bisikleti işaret ediyor. Şimdi onun nasihatlerini dinlemelisin derken bir kişiden bahsediyor ve bu adın yerine kullanılmış. 10. Yukarıdaki paragrafta kaç numaralı cümlede adın yerine kullanılan kelime vardır? Ben direkt size cevabı söyleyeyim. Onun sayesinde dünyada herkesle iletişim yine onun sayesinde bir kişiden bahsediyor. 11. Yukarıdaki cümlelerin hangisi alt çizili kelime adın yerine kullanılmıştır? Şu ev, bakın şu ev ön ad. Şu ev. Anladınız zaten siz. Bunları dolaba koyar mısın? Aa, neyden bahsediyor? Bir şeylerden, bir varlıktan. Ve onun yerine bu bunları kelimesini kullanmış. Yani üçgen doğru cevap.